İlk önce şunu söyleyeyim. Karışım problemlerinde aslında biz iki mevzu yapıyoruz. Bir, e, bizden neyin oranını istiyorsa isteneni paya yazıyoruz. Tüm karışımı paydaya yazıyoruz. Bu birinci durumumuz. Ee, örnek veriyorum, bize birazdan soracak işte hani tuz yüzdesi nedir, un yüzdesi nedir? Orada istenen bölü tüm yapabilirsiniz. İkincisi de arkadaşlar bazen farklı maddeleri karıştıracağız. Karıştırırken o zaman şunu yapma hakkınız var. Hani kural gibi oluyor aslında, temel bir durum ama kurala dönüştürebiliyoruz. Birinci karışım çarpı yüzdesi, ikinci karışım çarpı yüzdesi, üçüncü karışım çarpı yüzdesi eşittir A bir artı A iki artı A üç. İsterse burada elli tane karışım olsun, hiç fark etmez. Yeni yüzdeye de Y diyelim. Bu denklemle hemen bulabiliriz. İstenen bölü tümden karışımı buluyoruz tek bir karışımda. Farklı karışımları birbirine kattığımız zaman da şu denklem bizim için kurtarıcı oluyor. Zaten şimdi göstereceğim bakın bu iki bilgiyi verdikten sonra. Bir şiş ciğer kebabının en lezzetli hale gelmesi için şişe dizilen kuyruk yağının ciğere oranı bir bölü üç olmalıdır. Buna göre bir şiş ciğer kebabında bulunan kuyruk yağı oranı yüzde kaçtır? Kuyruk yağı oranı hemen yapıyorum bakın. Bir birim kuyruk yağı koyuyorsak üç birim ciğer koyuyoruz. O zaman istenen bir. Tümü bir artı üçten dört. Yüzle çarparsak işte istenen yüzdemiz yirmi beş oldu. Mevzumuz budur arkadaşlar. İstenen bölü tüm karışım bize cevap verecek. Yüzde derse yüzle çarpacağız. Bir karışımda A litre hoşafın yüzde on beşi, ikinci karışımdaki B litre hoşafın yüzde otuzu şekerdir. Bu iki karışım bir kaba aktarıldığında A artı B litrenin yüzde on sekizi şeker olduğuna göre kapta oluşan hoşaf karışımının yüzde kaçı ikinci karışıma aittir? Bakın demin söylediğim gibi A'nın yüzde on beşi şeker, B'nin yüzde otuzu şeker. Bunları topladığımız zaman A artı B çarpı yüzde on sekiz demiş. Böyle bir bilgi vermiş. O zaman e, buradan artık on beş A, hatta üçe bölelim. beş A artı on B eşittir altı A artı altı B. Yani dört B eşittir A. Karışıma katılan arkadaşlar e, A karışımı B karışımının dört katı. O zaman ikinci karışımımız hangisiydi? B değil mi? Hemen yapalım. Toplam karışımımız A'dan yani dört B'den ve B'den yani B'den geliyor bakın. Karışımda B var. Bir de A ve B var toplamda. O zaman istenen bölü tüm bir bölü beş yani yüzde yirmi olmuş oldu. Mevzumuz budur. Formülü de niye kullanıyoruz biliyor musunuz? Aslında şuradan geliyor ki formül. A'nın yüzde on beşi artı B'nin yüzde otuzu buradaki şeker miktarını verir. İstenen bölü tüm eşittir on sekiz bölü yüz. Bununla bu aynı şey. Mavi yazdığım yerle kırmızı yazdığım yer aynı şey. Sadece arkadaşlar yaptığımız mevzu şu. İçler dışlar çarpımı yapıp kırmızıda düzenlenmiş denklem sunuyoruz size. O yüzden aslında şu temel formülden şaşmıyoruz. İstenen bölü tüm bize yüzdeyi verir. Burada bu formülü böyle yazmaktansa denklemin içler dışlar yapılmış halini veriyoruz ve diyoruz ki bu formülü kullan. Birinci karışım çarpı yüzdesi artı ikinci karışım çarpı yüzdesi eşittir karışımların toplamının yeni yüzdesi. Şimdi bakalım bir kumaşın etiketinde o kumaşın hangi oranda hangi maddeden elde edildiği yazılıdır. Yukarıdaki etikette kumaşa ütü yapılamayacağı belirtilmiştir. Ütü yapılabilmesi için ipek oranının en fazla yüzde yirmi olması gerekmektedir. Buna göre bu kumaşa ütü yapılabilmesi için kumaşın toplam ağırlığının en az yüzde kaçı kadar daha saf pamuk ilave edilmelidir? Bakalım şimdi istenen ne? Pamuk oranı. E, pardon, istenen ne? E, ne diyordu bize? İpek değil mi? Evet. İstenen ipek. İpek yüzde yirmi olunca ütü yapabiliyoruz. O zaman başlangıçta bakalım şimdi. E, yüz gram, gram üzerinden gidelim. yüz gram işte bu elbisemiz olsun, tamam mı? yüz gram toplam karışımımız, maddemiz. Bunun otuzu ipek. Şimdi otuzu ipek olduğu zaman sen buna ne ekleyeceksin? İpek ekleyecek misin? Hayır. Ekleme yok. O zaman geç. Şimdi ipek eklemiyorum ama toplam karışımım yüz gram ya. yüz grama ne ekleyeceğim arkadaşlar? Pamuk. Gördüğünüz gibi istenen ne? İpek. İpeğe eklediğim bir miktar var mı? Hayır. İstenen bölü tüm ama tüme, yani tüm karışıma x gram pamuk girecek. Dolayısıyla bu oran neye düşecek artık? yüzde yirmiye, yani bir bölü beşe. O zaman yüz elli eşittir yüz artı x'ten x tabii ki burada elli oldu. Demek ki yüzde ellisi kadar, yani elli gram burada aslında neye karşılık geliyor? yüzde elli, yüzde otuz, yüzde yirmi. O zaman en az yüzde elli pamuk eklersek ütüleyecek hale geliriz. yüz gram kasap köftede otuz gram yağ, iki yüz gram İnegöl köftenin yüzde onu yağ, üç yüz gram Akçaabat köftede beşte biri kadar yağ bulunmaktadır. Bu üç köfteden beş yüzer gram alınıp karıştırıldıktan sonra oluşan yeni köfte karışımına beş yüz gram yağsız kıyma ekleniyor. Son karışımın yağ oranı yüzde kaçtır? İstenen bölü tüm yapabiliriz. Formülden de gidebiliriz. Ee, ama formülden gitmemiz için bunun yüzdesini, bunun yüzdesini falan yapmak lazım. O zaman bakın şimdi yüz gram kasap köftenin aslında e, otuz gramı yağsa bu ne demek? yüzde otuzu yağ demektir. yüz gram vermiş zaten. Bunun yine yüzde onu. E, o üç yüz gram Akçaabat köftede beşte biri kadar ne demek? beşte biri yüzde yirmi. Olay bu. O zaman aslında şunları geç, şu kısımları sana çaktırmadan oranı vermiş bak. yüzde otuz biz yazdık. yüzde on kendi vermiş. E yüzde yirmiyi de biz yazdık. Kaç gram olursa olsun beşte bir demek yüzde yirmisi demek. O zaman beş yüzer gram alıştır, e, aldığımız zaman e, yağsız kıyma ekleyeceğim. Takip edin bakın. beş yüz çarpı otuz bölü yüz. Sonra beş yüz çarpı yirmi. Sonra beş yüz çarpı on artı, bak şimdi olaya beş yüz çarpı sıfır. Gördüğünüz gibi burada karışımda hiç yağ var mı? Yok. O zaman karışımın yağ yüzdesi sıfır. Toplam karışım ne ama? iki bin gram. Ve x diyeceğiz. Yüzdeyi buradan bulacağız. Buradan da o zaman her tarafı sıfırlara bir bölelim. Bu zaten sıfır gitti. Buradaki sıfırları götürdüm. Buradakileri götürdüm. Buradakileri götürdüm. Sonra yirmiyi beşe böldüm dört. Bunu beşe böldüm iki. Bunu beşe böldüm dört. Bunu beşe böldüm altı. Ne olmuş oldu? otuz artı sonra yirmi artı beş, iki, beş kere iki on eşittir. Burada dört x oldu. Bundan sonra altmış eşittir dört x. X eşittir on beş geldi. Demek ki karışımın yüzde on beşi yağmış arkadaşlar. Aşağıda iki ayrı karışımdaki o karışımları oluşturan A B C maddelerinin oranlarını gösteren dairesel grafik vardır. yüz yirmi derece, yüz yirmi derece, tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre yüz yirmi derece. yüz otuz beş doksan, o zaman tamamı üç yüz altmış olması için yüz otuz beş derece. Her iki karışımda da eşit miktarda C maddesi olduğuna göre iki karışım karıştırıldığında elde edilen yeni karışım içerisindeki A maddesinin kaç katı olur? Şimdi arkadaşlar burada hemen bakalım. Ee, önce şunu yapacağım. Direkt üç yüz altmış derece üzerinden gidelim. üç yüz altmış x diyelim soldakine, öbürüne de üç yüz altmış y diyelim. O zaman üç yüz altmışın ne kadarı? Ee, yüz yirmi x'i sol tarafta C maddesi, sağ tarafta da doksan y'si C maddesi. O zaman x buradan üç K olur, y buradan dört K olur. Demek ki arkadaşlar üç yüz altmış çarpı üçten bu bin seksen K, öbürü de üç yüz altmış çarpı dörtten bin dört yüz kırk K karışım. Ne demiş bize? Elde edilen yeni karışım içerisindeki A maddesinin kaç katı olur? bin seksen bin kırk daha ne yapar? iki bin beş yüz yirmi K. Toplam karışımım A maddesi, A maddesi bin seksen yani üç yüz altmış, yüz yirmi üç yüz altmışın kaçta kaçı? üçte biri. O zaman bin seksenin üçte biri üç yüz altmış K. Ee, değil mi? Evet, üç yüz altmış K.
Sonra burada da e, A karışımı kaçta kaçı? üç bölü sekiz değil mi? yüz otuz beş. Evet, üç bölü sekizi. O zaman on sekiz çarpı üçten beş yüz kırk K oldu. Şimdi artık buradan da oranımız ne geliyor? iki bin beş yüz yirmi K bölü üç yüz altmış beş yüz kırk daha kaç yapar? sekiz yüz, dokuz yüz. dokuz yüz yaptı değil mi? Evet, tam dokuz yüz K. Sıfırlar gitti. iki yüz elli iki doksana dokuza tam bölünüyor. E, dört, üç, beş, şey, iki kere dokuz on sekiz. yetmiş iki, buradan da yirmi sekiz. Çarp o zaman demek ki neymiş? E, sa-, şey, yirmi sekiz böl ona iki nokta sekiz. Çünkü iki yüz elli iki dokuza değil doksana böldük. Şeker oranı yüzde otuz altı olan bir karışımın yarısı dökülerek karışıma dökülen miktarın yarısı kadar şeker ve dökülen miktarın yarısı kadar da şeker oranı yüzde yetmiş iki olan karışım ekleniyor. Buna göre son durumdaki karışımın oranı yüzde kaç olur? Şimdi yüz gram karışımımız olur. Eğer olsun. Eğer bize kendisi özel bir sayı vermiyorsa, oran veriyorsa oranları sayıya dönüştürebiliriz. yüz gram karışımım olsun. Bunun otuz altısı şekerdir o zaman, altmış dördü, ee, diğer madde. Şimdi bunun yarısını döküyorum. Elimde ne kaldı o zaman? elli gram kaldı değil mi? O zaman homojen olacağı için yarısı on sekiz, yarısı otuz iki. Bak onlar da düşer. E, oran değişmez böylece. on sekizin de elliye oranı yüzde otuz altı, otuz altının da yüzde, yüzde oranı otuz altı. Ne demiş bize? E, burada elli gram kaldı. elli grama ne demiş? Dökülen karışımın yarısı kadar. Yarısı kadar şeker ekleyeceğim. Bu şekerdi. yirmi beş gram şeker daha ekleyeceğim o zaman. Dökülen elli ise yarısı şeker. Dökülen miktarın yarısı kadar da şeker oranı yüzde yetmiş iki olan. O zaman böl on sekiz gram daha şeker geldi. Bak eklediğim karışım yirmi beş gram ama on sekiz gram şeker geldi. O zaman istenen miktar. Şeker on sekiz. Burada şeker yirmi beş. Diğerinde on sekiz. Fosforladığım yerlere bakarsanız toplam altmış bir gram şeker var. elli, yirmi beş, yirmi beş. O zaman yüzde altmış bir oldu arkadaşlar sorumuzun cevabı. on iki, yüzde on iki zeytinyağı, yüzde on üç badem yağı içerir ifadesinin yer aldığı bir şampuan kutusu etiketini okuduğunda on iki mililitre zeytinyağı ile on üç mililitre badem yağı olduğunu anlamış ve şampuanın geriye kalan iki yüz on üç mililitre kısmındaki içeriğin ne olduğunu merak etmiştir. Buna göre Aslı'nın almak istediği şampuan kaç mililitredir? Şimdi iki yüz on üç mililitre, o zaman yüzde on iki, yüzde on üç, geriye ne kalır? yüzde yetmiş beş kalır. yüzde yetmiş beşi iki yüz on üç mililitre, yani diğer. O zaman bu ne demektir? yüzde yetmiş beşi iki yüz on üç ise kendisi yüz bölü yetmiş beş aslında. Yani o zaman dört bölü üç, iki yüz on üç bölersek ne oluyor? yetmiş bir oluyor değil mi? yetmiş bir.
Şey yetmiş bir mi oluyor? Bakayım iki yüz on üçe böl yetmiş, yetmiş bir. yetmiş bir çarpı dört ne yapar? iki yüz seksen dört mililitreymiş arkadaşlar bu sorunun cevabı.